Dua kapılarını açarak bizi kendine muhatap kabul eden Rabbimiz. Kime dua kapısı açılmış ise ona rahmet kapıları açılmıştır buyuran Peygamberin hürmetine dualarımızı, tövbelerimizi kabul et. Açtığın kapıları yüzümüze kapama. Senden başkasına el açtırma. Rahmetini ve merhametini esirgeme üzerimizden. Sana ulaştıran yolları bize kolaylaştır. Senin bildiğin ve peygamberinin gösterdiği yola bizi ilet. Aklımızın ve kalbimizin sapmasına, ayaklarımızın kaymasına izin verme. Günümüzü ve sabahımızı hayırlara vesile eyle. Duaları işiten ve cevap veren Rabbimiz. Dualarımızı, zikirlerimizi, tesbihlerimizi, ibadetlerimizi ve tüm salih amellerimizi kabul et ve katında bizim için şefaatçi eyle. Kulluk görevlerimizi en iyi şekilde yapabilmemiz için bize yol göster ve yardım et. Kulluğumuzdaki eksiklikleri tamamla. Kusurlarımızı hoş gör. Yanlışlıklarımızı bağışla. Azımızı çok say. Bizi adaletinle değil, merhametinle yargıla. Allah'ım, sen her şeyi gören ve bilensin. Zalimlerin zulümlerinden haberdarsın. Musa aleyhisselam ve kavmini Firavun ve adamlarından koruduğun gibi bizi ve tüm müminleri zalimin zulmünden, kafirlerin küfüründen ve münafıkların komplolarından koru. Mazlumun yanında, zalimin karşısında durmamız için bize güç ve kuvvet ver. Gerçek sahibimiz ve koruyucumuz sensin. Düşmanlarımıza karşı bize yardım et. Nefsimi tanrılaştırıp istek ve arzularımın kölesi olmaktan, kitabını ve peygamberlerinin sünnetini terk etmekten sana sığınırım. Hayatımın her alanında ve her anında bana hidayet et. Doğruları göster. İyi ve hayırlı olana yönlendir. Beni bana bırakma. Nefsime terk etme. Kendi başıma bırakma. Senin hidayetin olmasa kaybolur ve kaybederim. Amin.